İyice bilin ki müridin kalbini muhabbet ile şeyhe bağlaması, yani rabıta. Şeyhi düşüneceksin hep. Oturmasını, kalkmasını, zikrini, Kur'an'ını, edebini, ahlakını. İyice bilin ki müridin kalbini muhabbet ile şeyhe bağlaması, yani rabıta, fethin süratli olmasında çok önemli yeri olan bir asıldır. Rabıtasını yapmayan mürid 5 kuruş etmez. Telefon kimse kapatabilir. Rabıtasını yapmayan mürid 5 kuruş etmez. Bunu böyle bilin. Evliyaullah meşayihler şöyle diyor. Günlük virtlerin, zikir halkası ve senin rabıtan, 3 şey. Yağ, kandil, fitil. Bunlar tamam oldu mu bir ateşi çak, kandil yanar. Rabıtan, şahsi virdin, zikir halkan. Bunlara devam ettiğin zaman manevi fetihler gelir. Allahu Teala'dan feyizler, himmetler gelir. İyice bilin ki bunu söyleyen zat İmam Şa'rani, zamanın hem zahiri hem batini evliyası. Müridin kalbini muhabbet ile şeyhe bağlaması, yani rabıta, manevi fethin süratli olmasına çok önemli yeri olan bir asıldır. Belki bütün asılların aslıdır. En temel tarikatta virttir, rabıtadır, sohbettir, zikir halkasıdır. Vallahi en cahil adam bunları yapsın, 2-3 senede hem alim olur, hem de edeben, takvaen çok güzel ve kamil bir insan olur. Resulullah'ın sahabelerini düşünün.
Köylerden geldiler, kölelikten geldiler, çobanlıktan geldiler. Ama her biri yıldız oldu, yıldız. Abdullah bin Mesud gibi Hanefi fıkhının ekolünü kuran çok büyük bir alim. Ebu Hureyre gibi insanların arkasında doluşup hadis talep ettikleri bir zat. Muaz bin Cebel gibi Yemen'e vali. İlim, edep, takva insanı öyle bir yüceltir ki kölelerin makamından alır, Allah'ın velileri makamına oturtur. Allah Efendimiz buyuruyor, cahilden kendine dost edinmez. İnna Allah la yettehizul cahilu veliyen. Allah cahilden kendine dost edinmez. Bir cahil gördün mü bil ki Allah'ın dostu değildir o. Allah'ın dostluğuna giden sanatı öğrenmemiştir. O gün arkadaş ne dedi? Dedi müridin ki gözü var, şeyh kör. Bu nasıl iştir? Şeyhte şeriat yok, sünnet seniye yok, Resulullah'ın yolu yok, ilim yok. Mürid geli. Şeyhim bu nasıl yap yap iş olmaz. Adamın o gün gelmiş, binlerce müridi var. Malatya'da dergahı var. Elazığ'da dergahı var. Diyarbakır'da dergahı var. İstanbul'da dergahı var. Toplanmış etrafına sohbet ediyor. 80-100 kişi. Şeyhim kredi kartıyla ev almak nasıl? Krediden. Halal. Gidin Urfa'da dolaşın. Sabri Hoca'ya da sorun. Muhammed Emin Hoca'ya da sorun. Urfa'nın tanınmış takva ehli alimlerine sorun. Hepsi haramdır diyor vallahi. Faiz ya. Bir bankaya git, 100 milyar ev alacaksan. Hangisi 100 milyarı borca veriyor, 105 milyar almıyor, 110 milyar almıyor? Nedir o 5 milyar? Nedir o 3 milyar?
Faiz.
Neresi bunun halal? Zaten dinin yıkılmasına sebep olan diyor fasık alimlerdir. Velev ki bu posta da oturmuş olsun, şeyhlik da yapsın.
Ahallallahu bey'a ve harrama riba. Allah alışverişi halal kılmış, faizi haram kılmış. Şeyh kör, müridi nasıl götürecek? Biz bir cemaatle burada bir tekke sahibinin yerine gittik. Belki burada içerisinde olanlar vardır. Ki var, bir iki tane var. Ya dedi, geçen birinden tartıştık. Ben dedim ki rükûda Subhanallahi bihamdihi okuni. Öbürü bir dedi Subhane Rabbiyel Azim okuni. Ben dedim Subhanallahi ve bihamdihi okuni. Dedi Seyda hangisi doğru be? Benim etrafımdakilerin hepsi güldüler. Bir iki soru daha sordu. Kendine söyledik. Dışarı çıktık, hep bizimkiler elime atılıyor. Seyda sen yer öpek, ayağı öpek. Neler neler varmış ya. Adam tekke sahibi rükûda ne okunacağını bilmiyor. Siz niye tekkeye geliyorsunuz?
Bilgi almak.
Dini eğitim almaya, dini bilgi almaya, Resulullah'ın yoluna girmeye, takvayı yaşamaya. Şeyh kör. Ben tekke sahibi adam gördüm. Vallahi azim Ramazan'da Dede Osman'ı yatsıdan sonra ziyarete gittim. Teravih meravih bitmiş. Adam akar başında o ağacın yanında fırının bitişiğinde kahve vardı. Önünde kağıt oynuyordu. Ciddo ciddo. Gözümden de gördüm adam oradan geçiyor. Ciddo acı başım ağrıyor. La Allah'a isyan olan bir yer. Allah'ın lanetinin indiği bir yer. Adam Allah'ın haram olduğu bir şeyin başında. Şeriatta ona selam vermek bile caiz değil.
Doğru.
Halkımızın cehaletine bakın. Nasıl bir haldeyiz? Adama değil, tekke sahibi. Ya 40-50 tane adamı var. Bir hoca bul, cami hocası. Ya bir fakir bir melle bul. Söyle ağam biz size ayda 50 lira, 75 lira yardımcı olak Allah için. Gel bize haftada bir gün sohbet et. İnsaflı olanı böyle söyleyeyim. Ya Seyda biz böyle yaparsak bunlar bir şeyler öğrendiler mi? Bizim ne ayar olduğumuzu bilirler. Tekkeyi terk ederler, tekkeye gelmezler. Bunlar cahil kalsın bizim için daha iyidir. Hiç olmazsa manen öyle değiller. Ayarımız piyasaya çıkmaz.
Tabii.
Kaç tane memlekette böyle tekke var?
Daha şimdi burada bir tane.
Daha 20. yüzyıldayız artık, yeter Allah var. Cehalet kaldı mı? Ne diye gideceksin yani?
Evet. Özellikle kitaplarımızda söyleyip belirtip işte. Mürşid-i Kamil nedir, kimdir, alem